Evet sevgili Yuntdağlılar, sevgili Manisalılar, Yunt Dağımızın tarihini anlatan, Yunt Dağımızın geçmişini, hayatının cıvıl cıvıl olduğunu ve bir dönemin fabrikası olan Gayrak Değirmeni'ndeyiz. Bakın arkadaşlar, tamamen kayanın altı oyulmuş ve burada, hocam şöyle gelebilir miyiz Mehmet hocam? Burada değirmenin havalandırma delikleri ve oradan da en sondan da, evet hocam, buradan en sondan da değirmenin su deliği. Burası bir kayanın altı. Kayanın içi tamamen oyulmuş. Tabii ki şu an biraz yerler e, toprakla doldurulmuş. Biraz da defineciler bir şeyler aramış. Ve aynı zamanda kayanın içine yapılmış olan değirmen. Ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. İlk defa böyle bir güzellikle karşılaşıyorum. Ve burası nerede mi? Burası Pelitalan Köyü, Öğrencik Köyü ve aynı zamanda Sakallı Köyü. Recepli, Asmacık, Rahmanlar tüm bu bölgenin un ihtiyacını karşıladığı Sakallı köyümüzdeki Gayrak Değirmeni. Evet, bu alan gerçekten o kadar harika, o kadar mistik bir yer ki bunu dile getirebilmek, anlayat, anlatabilmek, inanın ki, inanın ki gelip görmeyince anlayamazsınız. Burada bir yaşanmışlık var, burada bir hayat var, burada bir geçmiş var, burada gerçekten güzellik var. Yani bunu gelip görmeniz ve bir de buranın biraz da elden geçirilmesiyle burayı daha iyi anlayabilirsiniz. Evet Yuntdağlılar, evet Yunt Dağı'nı sevenler, evet Yunt Dağ Eser T V izleyenler. Bugün ben de bu Eser T V için sizleri bir şeyler ulaştırabilmek için burada Gayrak Değirmeni'ndeyiz. Sizleri gösterebilmek için biz de sizler sayesinde bugün bunları görüyoruz.